Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere nasıl buzlukta patlıcan saklanır tüm püf noktaları ile paylaşıyorum. Bu tarif gerçekten çok lezzetli oluyor. Hep yapıyorum. Aynı zamanda çok pratik ve yağsız yapıyorum. Mutlaka denemenizi tavsiye ederekten hemen tarifime başlayalım. Patlıcanları yıkadıktan sonra tuzlu suda bekletmek için doğramaya başlıyorum. Acısı ve siyah suyu çıkması için tuzlu suda bekleteceğim. 10-15 dakika bekletmek yeterli olacaktır. Ben bu şekilde yuvarlak yuvarlak kesmeyi tercih ettim. Çünkü musakka tarifi yapacağım. Böyle daha şık duruyor. Benim tarifimde sizler hangi yemeği yapmak istiyorsanız o şekilde kesip buzluğa atabilirsiniz. Ama patlıcanları küçük kesmeyin, büyük kesin. Çünkü fırına girecek, daha iyi olacaktır. Tuzlu suda bayağı beklettim. Organik olduğu için benim patlıcanlarda çok siyah suyu çıkmadı. Bu işlemden sonra yıkayıp süzüp fırına atabiliriz. Ben bütün patlıcanları yıkadım. Bir de sıkarak suyunu da çıkarttım. Şimdi fırın tepsisine diziyorum. Fırında çok güzel kızarıyor. Kesinlikle yağ eklemenize gerek yok.
Patlıcanları fırın tepsisine dizdikten sonra 3 çimdik tuz ekleyip fırına sürüyorum. Rengi pembeleşene kadar fırında pişirin. Her fırın değişkenlik gösterebilir, kontrollü olun. Fırın 200 derece olursa daha iyi olacaktır. Ben çok yaptım çünkü çok seviyoruz. Diğer yaptığım tepsilerde göstermek istiyorum. Bakın patlıcanlar çok güzel kızardılar. Hiç suyu çıkmadı. Yani aslında fırında da bir nevi kurutma işlemi gibi bir şey oldu. Bakın altı üstü çok güzel bir şekilde kızardı. Artık buzdolabı poşetine yerleştirmeye başlayabiliriz. Ben içerisine domates, biber de koyacağım. Çünkü musakkaya süslemeler yapacağım. Önümüzdeki haftalar yemeğini yapıp göstereceğim sizlere. Buzdolabı poşetlerine istediğiniz miktarda koyabilirsiniz. Bir yemeklik kişi sayısına göre ne kadar isterseniz o kadar ekleyebilirsiniz. Ben 6 kişilik koydum poşete.
Havasını almanız gerekiyor. Pipet yardımıyla havasını alabilirsiniz. İsterseniz elinizle de böyle de bastırarak alabilirsiniz. Daha sonra ağzını sıkıca bağladıktan sonra buzluğa atabilirsiniz. Bakın çok güzel gözüküyor. Bana güvenebilirsiniz. Bu şekilde çok lezzetli oluyor. Böyle bu şekilde poşet poşet hazırlayıp derin dondurucunuza atabilirsiniz. Sizlere yakından da göstermek istiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Konuyla ilgili düşünce ve tecrübelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.